Bak.
Kaplumbağa buldu arazide.
Evet.
Hakan sen kaldırsana biraz elini. Sen korkmuyor musun?
Arkadaşlar. Bu kafası yok.
Hakan bunu kafası öbür tarafta çevirmiş.
<laughs> Bu da işte.
<laughs> Uykuya girmiş. Canlı değil mi?
Evet canlı.
Evet.
Üstü açık olduğuna göre burnunu göre sadece.
Evet. <laughs>
Uzaklaşayım. Kafasını uzatsın ya.
O soğuktan biraz geç yürür Hakan bence.
Evet. Ama şimdi ilk ileride gidelim arkadaşlar.
Hı.
<laughs>
Şöyle güneş düştü. Şöyle az kenara çekilsene. Elini al bakayım şimdi.
Arkadaşlar.
Elini al da bir şey. Hiç korkmuyorsun değil mi? İki elini al ya. Elinin teki gelişmiyor. Oo.
Altı yine açmış. Ama işte bir harika. Lan kuyruğu var bunun.
Kuyruğu da var değil mi?
Evet. Böyle kuyruk kaplumbağa olmaz be.
Bu suda mı yaşar, karada mı yaşar Hakan?
Yok, kıraç kaplumbağa.
Kıraç kaplumbağası karada yaşar değil mi?
Kıraç kıraç.
Kıraç değil mi?
He? Türleri de arkadaşlar. Her şeyin türü vardır.
Sırtındaki ne Hakan bunun?
Kabuğu.
Ne iş yapar?
Evet.
Evi mi?
Evet.
Her tarafa bunu mu götürüyor? Hı.
Çok yavaş. Çok yavaş gider.
Hadi. Hayvanseverler videomu beğensin değil mi? Bakar mısın?
Ama bin beğenimiz olur.
Evet, kaplumbağa.
Bir de manzarayı göstereyim arkadaşlar.
Manzarayı da gösterelim.
El nerede bunun?
Hı hı.
<laughs> Ne?
Kaplumbağa. Hiç hareket.
Ay gözü açık.
Göz açık tabi oğlum, canlı. Canlı. Çok tatlı değil mi?
Arkadaşlar şimdi bence bir şaka yapayım da.
Şaka ne yapıyorsun?
Anne kuyruğu dışarıya çıkmış.
Ciddi mi?
Şaka yaptım, çıkmamış. Hayır oldu tutuyor kedi gibi. Şimdi böyle şaka yapacağım. Çıkartacağım. Çıkartma kuyruğunu.
Biraz da yürür mü ki?
Ben uzağa gidelim de yüzecek mi yürümeyecek mi diye.
Bizden korkuyor herhalde Hakan'ı. Kafayı çıkarıyor bak yavaş yavaş.
Bazı insanlar zarar veriyor arkadaşlar hayvanlar.
Yaklaşma da kafayı çıkarsın bakın.
Tamam.
Sessiz ol.
Bazı insanlar onda zarar veriyor arkadaşlar hayvanlar.
Evet oğlum, bu kabanı kırıyorlar, zarar veriyorlar. Evet, videomuzu beğensinler.